Derken yani kimin sorumluluğunda olduğunu ifade ediyor Sayın Özcan.
Yani orada yani ben hatta örnek verdim. Sizin de yayına çıkmıştınız. Muhammed hocamız var. Doçent doktor. Şu anda Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü. Onun güzel bir yaklaşımı var. Belediye anne gibidir diyor. Yani herkesin anne ne yapar evde? Arkasını toplar. Eksik gedik giderir. Başkalarının yapı, başka kurumlarının yetişemediği yerlere, sağlıkta yetişemediği yere destek olur. İşte ulaştırmada destek olur gibi. Bu örnekleri verdim. Yani işte her şey bizden, tüm belediye, yani belediyeden beklenmesin gibi. Yani devletin başka kurumu bu itfaiye ile ilgili ne yapacak? Yani bilemiyorum. Yani öyle bir yaklaşım sergilendi. Ama görüyoruz ki Uludağ'da, ben Uludağ Üniversitesi'nde mezunuyum. 2017'lerde Ali Nur Aktaş, Allah razı olsun ondan, Uludağ gibi bir yerde, oteller bölgesinde gerçekten İMC usulü çok güzel bir itfaiye sistemi kurmuş. Yani ben bunu daha yeni öğreniyorum. Ama bu tarz şeyler ilimiz, yani ülkemizde olması gerekiyor yani.
Denetim sürecindeki eksiklikler de çok konuşuluyor. İşte Bolu Belediyesi itfaiyesinin yangından bir ay önce yapılan denetimlerde birçok eksiği tespit ediliyor ama o eksiklikler rapor edilmiyor. Bu edilmemesi için de denetim talebi geri çekiliyor. Buna ilişkin ne dersiniz?
Ya şimdi bu konu bakın ben bu bahsedilen, ben buna artık katliam diyorum. Yani buna felaket, facia, acı falan demek de yetmiyor. Bu gerçekten bir katliam. Bir iş yeri hekimi olarak, bir doktor olarak, bir iş güvenliği sektöründe yıllardır ciddi anlamda hizmet veren birisi olarak ben buna katliam diyorum. Bu katliam yani belki de göre göre geldi. Yani burada çok farklı katmanlar, hatalar zinciri var. Ne yani Tanju Başkan diyor ki itfaiye müdürü korkmuş olabilir. Ya şimdi korkan bürokratlar korkar. Böyle bir şey olabilir mi? Bürokrat korkuyorsa bu işi yapmayacak. Yani cesur bürokratlar seçeceksiniz o zaman. Bu sonuçta sizin yemek yiyiş tarzınız. Yani bu anlamda şöyle oluyor Gökhan Bey. Yani ilde güçlü insanlar kendi imkanlarını maalesef, bak bu ülkenin geneli için söylüyorum. Yani imkanları işte düğün oluyor, yemek oluyor, bilmem ne oluyor, otelde imkanlar oluyor. Bunlardan insanların dik durması lazım. Ben de gittim bu şeye, Gazelle denen, yani Kartalkaya bizim, ben doktorum ama gidip de ben 200 lira çay parası vermem. Aileme ihanet yani, ben böyle şeylerin hani adamı değilim. Biz de bu toplumun, toprakların adamıyız. Yani buralarda gittiğin zaman paranı vereceksin, dik duracaksın, kimseye şey kalmayacaksın. Yani bir insan sana bir imkanlar sunuyorsa sonra vakti geldiğinde bunun karşılığını ister.
Yani bu gerçekten dik duruşla alakalı bir şey. Burada hatta bir de şunu söylemek istiyorum. Orada 70 metrekarelik yere biz iş güvenliğinde 6331 sayılı iş güvenliği kanununda ya televizyonlara da yani A sınıfı iş güvenliği uzmanları, sektör deneyimli insanlar söylesinler. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Bir binada 3-4 tane teşekkül varsa burada mesela tehlike sınıfları vardır iş çalışma hayatında. Az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli. Diyelim ki ofisler var, bir de yanında benzin istasyonu var bu parçanın. Benzin istasyonu çok tehlikelidir. Benzin istasyonu çok tehlikeli olduğu için yanındaki az tehlikeli ofisler de çok tehlikeli sınıfına girerler. Hemen sınıf tür değişir. Şimdi oradaki bir eklenti otelin içinden girilen yere 70 metrekarelik yere sen orayı diğer binadan bağımsız olarak göremezsin. Bu buranın bir parçasıdır. Atıyorum orası az tehlikeli. Yukarıda çok tehlikeli bir iş varsa orası da çok tehlikeliden değerlendirilir. Orada hatalar var. Yani tabii hukuk adamlarımız çok değerli hukuk adamlarımız bu konuyu değerlendirecekler. Biz haddimizi bilelim. Belli konuların hani şeyine yapmayalım ama ülkeyi yönetenler belediye anlamında, kamu anlamında ileri ufuklu olmalılar. Ben bunu söylerken yani ben belediye meclisinde yani ben mukavemetle niye karşılaşıyorum? Ya diyecekler ki doktor bey güzel bir şey söylüyor. Ben ek bir maliyet de doğurmuyor benim teklifim. Yani bir 15 tane aracım var Bolu Belediyesi'nin itfaiyesinin. Bir tane aracı alacaksın Adriya Otel'ye. Otel de senin. Otelde 3-4 kişi hem dağ havası alacaklar. Temiz, yani değişimli. Adamlara da tatil olur, güzel olur. Orada antrenmanlarını yaparlar. Böyle sportif anlamda kendilerini gelir. İtfaiyeciler çünkü sportif antrenmanlar da yapıyorlar. Orada kalırlar. Çok güzel olurdu yani ama destek bulamayınca işte birisi diyor ormanın arazözü var. Ya arkadaş büyük bir yangın olduğunda kaç tane arazöz, yani yüzlerce arazöz gerekiyor. Helikopterler yetmiyor, uçaklar yetmiyor. Yani hızlı müdahale çok önemli. Yakın zamanda Göynük ilçesinde büyük yangından sonra küçük bir yangın daha oldu. Ben Aksa Termik Santrali'nin de doktoruyum 16 yıldır. Orada Aksa Termik Santrali'nin itfaiyesi geldi, hemen müdahale etti. Yangın büyümeden o itfaiye olmasa o yangın bir büyük daha yangın olacaktı Gökhan Bey. Ya bunlar makro, vizyonlu, ufuklu düşünülmesi gereken şeyler.